Ezelde yok, yok idim. Yaradan'ın ol emrine uyup, ilahi kudretle kainat oldum. Milyarlarca yıl döne döne yer küre oldum. Güneşte kavruldum, yağmurla eridim, toprak oldum. Tohum olup toprağın rahmine düştüm. Sabır oldum, kabuğumu kırdım. Yağmur oldum, kar oldum, toprağın bağrına ağdım. Güneş oldum, ışık ışık yağdım. Toprağa, yaprağa. Ağaç oldum, orman, başak, tane oldum. Toprak, su ve güneşle doydum. Rızık oldum, eşrefi mahlukatı doyurdum. Nefes oldum, ırmak oldum. Güneşin kavurduğu bedenlere gölge, bunalmış gönüllere derman oldum. İnsan oldum, emek oldum. Veysel misali kazma vurdum toprağa. Tohum ektim, fidan diktim. Emeğimi alın terimle yoğurdum. Yetiştiren, üreten, koruyup gözeten oldum. Üzerine titredim. Toprağın nimetlerini evlat bildim. Gün oldu, evlatlarım için ateşe daldım. Vatan toprağı dedim. Ormansız toprak vatan olmaz dedim. Kor ateşleri terimle söndürdüm. Yalnız yüreğim değil, bedenim de yandı. Adıma emekçi dediler. Nasırlı ellerimle hizmete yazıldım. Ayırmadım yaratılmışları, insan, hayvan, bitki ve toprak. Çünkü öyle demişti Derviş Yunus. Yaratılmışı sevdim, yaradandan ötürü. Emeğim, ekmeğim, hakkım dedim. Boynu bükük istedim. Kısıktı sesim, duyan olmadı. Ama hep ürettim, ter döktüm. Tek tek yalnızdım, bir olmak istedim. Ki emeğimin hakkı tam olsun. Bir oldum. Tek yürek, tek bedende. Sendika adım. Öz Orman İş namım. Aynı çatı altında binlerce yürek, binlerce emek. Birlik oldum. Ünledim. Ben de varım. Mücadelem bayraktır. Bayrağım kutsal.
Üyelerim dedim, dağ başlarında, ovalarda, kırlarda, gözlerden uzak, evlerinden, yavrularından ırak. Memleket toprağı diye, ülkem ormanı, Allah'ın nimetidir diye, insan kursağı nimet bekler diye, özlemlerimi alın teriyle soğuttum.
Kolay gelsin. Hoş geldiniz başkanım.
Onlar orman ve tarım işçileri, güzel ülkemin mütevazı emekçileri ve onların örgütlü gücü Öz Orman İş, üyesine ve ülkesine sevdalı. Zaman geldi, emek mücadelesi dedik. Hakkını aradık, havamıza suyumuza hizmet edenlerin. Ağlayan gözü, gülen yüzü olduk yiğit işçilerin. Yanlarındaydık. İyi günde olduğu gibi dar günlerinde de. Biz bir aileyiz. Vatanımızın her köşesine yayılmış binlerce hane. Fakat tek yürekli bir aile. Birimizin ayağına diken batsa yirmi beş bin yürek birden sızlar. İkra bismi rabbike. Oku buyurdu Yaradan. İlmi mürşit bildik. Eğitim, eğitim, yine eğitim dedik. Binlerce üyemizi bilginin ışığıyla aydınlattık. Hayat bu. Ne olur ne olmaz. Ölüm Allah'ın emri. Fakat emanetler sahipsiz kalmamalı. Kalmadı. Dedik ya, biz bir büyük aileyiz. Düşeni yerde bırakmayız. Değil mi ki Öz Orman İş adımız? Bizler yalnızca karnımızı doyurmak uğruna işçi değiliz. Sendikacılığımızın ülküsü daha iyi bir Türkiye'dir. Daha iyi bir dünyadır. İnsana, doğaya, memleketimize sevdalıyız. Yeni bir dünya, yeni bir medeniyet diye çıktık yola. Çünkü bizler medeniyet işçileriyiz. Bizler Öz Orman işliyiz. Biz sendikacılık yapmış olmak için sendikacı değiliz. Sadece karnımızı doyurmak için işçi değiliz. Daha iyi bir dünya, daha iyi bir Türkiye idealiyle sendikacılık yapıyoruz. İnsana, emeğe, doğaya ve Türkiye'ye sevdalıyız. Yeni bir medeniyet tasavvuru için yola çıktık.
Evet, bizler emeğiyle yeni bir dünya inşa etmeye çalışan medeniyet işçileriyiz. Öz Orman İş Sendikası. Duyarlı bakış, güçlü teşkilat, ilkeli mücadele.